Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tank Simülatörü oynayacağız. Savaş oyunu, çok güzel bir oyun. Hemen şöyle biraz başlayalım. Kelle avından devam edelim. Online bir oyun, çok güzel, zevkli. Ee, birkaç defa tabii oynadık biraz tankımızı yükseltmek amacıyla. Ee, çok güzel bir oyun. Grup halinde yani yan yana durup omuz omuza savaştıktan sonra önünüze hiçbir rakip çıkamıyor diyebilirim size. Wow, tankımıza bakın. Tankımız güçlendi. Ne oldu? Üç kişi birden geldiniz. Niye, niye bu kadar böyle bir anda? Neden? Hemen şöyle mahvedelim, vuralım. Of, of, o nasıl bir hızdı ya? O nasıl bir hızdı ya? Bizi mahvetti iki dakikada. Hı, bizi mahvetti, yordu. Hı, şöyle hızlandı. Biz de öyle hızlanırız o zaman. Hepinizi vurabilirim. Akıllı ol. Biz gene öldük ya. Yo, ölmem, öldük. Niye galyana geldik bu kadar? Evet, yavaş oynayalım madem. Şu hale bak, nasıl sıkıyor hemen bir anda. Dur bir dakika, dur, daha yeni başladık. Dur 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 dur. Dur, daha yeni başladık biz. Hangi ara böyle öldürdünüz bizi? Durun durun durun. Bak ya. Karşımlar artık birazcık savaşsanız diyorum, sağa sola kaçmadan. Nasıl yaktım ortalığı? Kaç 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 Muro kaç. Kaçalım biz birazcık. Ya da güç kalkanlarını devreye biraz. Hı, nasıl kaçıyor? Bu Brawl Stars'taki gibi böyle e, otların içine karıştığımız zaman bizi göremiyorlar ama ki zaten tahmin edebiliyorlar çok çok en fazla. E, oradan da ateş edebiliyorlar. Evet, bir tane bir kişi daha öldürdük. Evet, bir hızlandırma alalım şöyle. Tekrar tıkır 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 aralarına girip şöyle biraz vuralım. İşte şu şekilde bizi hala görebiliyorlar maalesef. Biz şöyle bir kalkan alalım. Vurduk. Evet, çifte öldürme. Yani ilk başlarda biraz öldük ama şimdi toparladık. Kelle avı sona geldi. Bakalım ne olmuş. Zaferle ayrıldık. Yani o kadar öldüğüme göre gene ben en fazla ben öldüm. Biz öldürmüşüz. sekiz e, defa sekiz kişi öldürmüşüz. üç kere de biz ölmüşüz maalesef. Tekrar devam edelim savaşımıza. Çok güzel bir oyun. Çok keyifli. Yani biz oynarken çok keyif alıyoruz. Umarım siz de izlerken çok keyif alarak izlersiniz. Oyunu indirebilirsiniz. Yani tavsiye ederim gerçekten. Çok güzel, mükemmel bir oyun diyebilirim. Şöyle hemen aralarına sızalım. Roket falan atalım şöyle. Bir iki öldürelim. Çift öldürmeyle birlikte başladık. Kaç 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 kaç. Kaçtık hemen.
İksirimiz yok, varmış. Evet. Vur hadi bir tane, son bir tane, son bir tane, son bir tane adam gelmeden. Son gelmeden, bizi öldürmeden. Bizi öldürmeden. Evet, üçlü öldürme, üçlü bingo. Çok güzel açıldık ya. İlk başta birazcık kötüydük ama sonradan of buna dayanamayız büyük bir ihtimal dedim ve dayanamadık da. Hem de nazar boncuğumuz olsun. Çünkü çok sağlam ateş etti. Bizden büyük. Bizden büyük abi dedik, bayımıza bastık. Kıyal abimizsin. Şuna of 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 gene ben öldürdüm ve çok güzel ya. Harika patlattık kişiyi. Onlar da maalesef her zamanki gibi bizi öldürdüler. Bizi öldüren yedi yüz beş sonlu playermiş. Karşım bizi niye öldürdün ya? Ne istedin benden? Hı? Arkadaşım benim, bana niye sıkıyorsun ya? Öldürme sebebin nedir? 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 Hem öldük hem öldürdük ve çift öldürme yaptık ve hepsi de öldü. Yeniden doğduk. Küllerimizden yeniden doğuyoruz. Şöyle ateşimizi ederek, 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 ederek öldürmeye çalıştık ama tekrar sezonu bitirdik. Bakalım kırk dörtte kırk. <laughs> Gene ben en fazla öldürmüşüm. Yani, o, yani ölen biziz ama on bir kişi öldürmüşüz. dörtte, dört defa da ölmüşüz. Öbürleri dört ve iki sadece geziyorlar ya. Başka hiçbir şey yapmıyor arkadaşlarım. Tövbe. Sadece geziyorlar. Gezmekten başka hiçbir şey yok. Hatta ben onlara durun izin vereyim. Tek başıma ben savaşayım. Böyle daha mantıklı bence. Biraz savaşın ya. Şuna bak. üç altı tekerli tır gibisin maşallah. Tövbeler olsun. Bak işte gelin buraya yardım edin işte. Gelin buraya yardım edin. Adam bizi öldürmeden. Gelin buraya yardım edin. Yardım edin. Takım ruhu yok ya bunlarda. Uzak olmuş takım ruhu bunlarda. Hiç aile ruhu yok. Şurada bir tane vardı. Nereye gittin dostum? Öldürme, evet biz patlattık. Hop sen de bir öl. Seni de burada bir yok ederiz inşallah. Lazım. Anam anam anam. Üç kişi. Üçe bir gelinir mi ya? Üçe bir gelinir mi?
Hadi traktör hadi. Senin hızlı gitmen lazım. Hadi hadi hadi. Abi siz ne yapıyorsunuz sol tarafta ya? Ben anlamıyorum, adamlar sol tarafta ne yapıyor acaba? Biraz oynayın hadi lütfen ya. Yok ettik ikisini de. O burada geziyor adamlar. Hiç umurlarında, keyiflere bak adamların. Lokmayı bir biz vur, biz düşürdük, o adam yedi. Bak şimdi gene biz öleceğiz. Bak bizi bıraktı gitti. Ya arkadaş nereye gidiyorsun ya? Kardeşim nereye gidiyorsun sen? Neden? Bir nedenin olması lazım. Bak gene bıraktılar ha. Şöyle savaşın lütfen ya. Gene biz öldük. Adamlar orada geziyor. Umurlarında değil. Ya gezme bak, gel işte böyle gitme, ateş et, ateş ateş. Hı. Sık ölsün, sık ölsün, sık ölsün, sık. Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et, ateş et. Çok iyiyiz be. Evet, kelle avımız sona erdi. Tekrar. Aa, bu sefer <laughs> ben üçüncü olmuşum. Neyse biraz da onda çalışsınlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.